Merhaba arkadaşlar, karışım problemlerinin dördüncü testindeyiz. İlk sorumuz aşağıda hacimleri ve şeker oranları üzerinde yazan paket meyve suları görülmektedir. Birinci paket yırtıldığı için üzerindeki şeker oranı görülmemektedir. Bu üç paket meyve suyunun karıştırılmasıyla oluşan dört bin mililitre meyve suyunun şeker oranı yüzde yirmi yedi buçuk olduğuna göre birinci paketteki meyve suyunun şeker oranı yüzde kaçtır demiş. Şimdi zaten toplamını vermiş. Biz ne yapıyorduk? E, yüzdeleriyle çarpıyorduk miktarları. O zaman yazalım buraya. İlkinin şeker yüzdesini bilmediğim için buna x diyeyim. beş yüz çarpı x artı yirmi beş çarpı bin artı otuz çarpı iki bin beş yüz eşittir yirmi yedi buçuk çarpı dört bin diyorum. Şimdi bunları sadeleştirelim. Sıfırları götürelim. Geri kalan işlemlerini yapmaya devam edelim. Burası ne yaptı? otuz çarpı yirmi beşten yedi yüz elli yaptı. Şurası iki yüz elli yaptı. Topladım, ne oldu? bin oldu. Burada ne var? beş x var. Artı bin eşittir. Karşı tarafta yirmi yedi buçuk çarpı dörtten kırktan, şuradaki sıfır gitmedi. kırktan bin yüz kaldı. bini karşı tarafa attım. yüz eşittir beş x oldu. Her iki tarafı beşe böldüm. X eşittir yirmi oldu. Cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuz. Aşağıda hacimleri verilen sütlerin yağ oranları yağ ölçüm cihazlarıyla ölçülmüş ve ölçülen yağ oranları aşağıda verilmiştir. Birinci kovadaki sütün yarısı taşırılmadan ikinci kovaya boşaltılıyor. Daha sonra ikinci kovadaki sütün bir miktarı tekrar taşırılmadan birinci kovaya boşaltılıyor. Bu durumda birinci kovadaki sütün yağ oranı yüzde on dört olduğuna göre ikinci kovadan birinci kovaya aktarılan süt kaç litredir? İlk başta buradan yarısı dediği için dört litresi boşaltılıyor. O zaman ne olur? Son durumda altı litre artı dört litreden on litrelik bir karışım olur. on litrelik karışımın yüzdesini bilmiyorum. dört litreden yüzde on var ve altı litreden de yüzde yirmi var. Bunları biliyoruz. Bu durumda ne olur? Şunları sıfırları sadeleştirsek dört artı on ikiden x değerim buradan, yani yüzden buradan on altı olarak bulunur. Bu e, ikinci kovaya boşaltıldığında oluşan yüzde.
Daha sonra diyor ikinci kovadaki sütün bir miktarı tekrar taşırılmadan birinci kovaya boşaltılıyor. Toplamda on litre vardı zaten. on litrenin bir miktarı diyor. Burada ne kadar kaldı birinci kovada? dört litre kaldı. Yağ oranım belli. Bunun üstüne yağ oranı yüzde on altı olan X kadarlık bir süt daha konuluyor. Toplamda dört artı X kadarlık sütüm ve neymiş bir de yüzde olarak da on dört vermiş. on dörtte yüzden var. Şimdi bu işlemi yapıyorum. kırk artı on altı x eşittir elli altı artı on dört x. Bu durumda iki x eşittir on altı, x buradan sekiz oldu. Bana da bunu soruyor zaten, cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorumuz, eşit hacimli paketlerde şeftali, portakal, ananas ve nar suları bulunmaktadır. Çağlar şeftali suyunun yüzde ellisini, portakal suyunun bir miktarını, ananas suyunun yüzde yirmisini, nar suyunun yüzde otuzunu başka bir kapta karıştırarak karışık meyve suyu oluşturmuştur. Çağlar'ın oluşturduğu meyve suyunun yüzde yirmi beşi portakal suyu olduğuna göre portakal suyunun kaçta kaçı karışıma eklenmiştir? Şimdi ben bunların hepsine V desem, V kadar olsa, o zaman şeftali ne kadar? V bölü iki. Portakal suyunu bilmiyorum, X diyeyim. Ananas suyu yüzde yirmi demiş, yani V bölü beş. Bu yüzde otuz demiş, yani üç V bölü on. Bunların hepsini karıştırıyorum. X kadarlık ve portakal yüzdesi yüz olan bir karışım oluşuyor. Neden? Çünkü şöyle hemen anlatayım. Şeftali suyun demiş ya, V bölü iki. E içindeki portakal yüzdesine sıfır. Direkt gitti. Buradan ekleyeceğim tek şey X bölü yüz yani. Diğerleri de aynı şekilde V bölü beş çarpı sıfır, üç V bölü on çarpı sıfır. O yüzden sadece X çarpı yüze ekliyorum. Karşı tarafta toplam miktar olarak yüzdemi vermiş zaten yirmi beş. Toplam miktar olarak da ne oluyor? Hepsini topladığımda on V bölü on artı X oluyor. Yani on V bölü on artı X. O da ne yaptı zaten? Şunlar sadeleşti. V artı X oldu. Yani yüz x eşittir yirmi beş çarpı V artı X oldu. yüz x eşittir yirmi beş V artı yirmi beş x oldu. O da yetmiş beş x eşittir yirmi beş V oldu. Bu durumda X ne oldu? yirmi beş V bölü yetmiş beş oldu. Sadeleştirdim. bir bölü üç oldu. Cevabımız D şıkkıdır. Dördüncü sorumuz. Aşağıda renkleri ve hacimleri verilen boya tenekeleri gösterilmiştir. Sarı boyanın yarısı, kırmızı boyanın bir bölü üçü yeterince büyük bir kapta karıştırılarak A karışımı elde ediliyor. Daha sonra A karışımının yarısı ile beyaz boyanın bir bölü beşi yeterince büyük başka bir kapta karıştırılarak B karışımı elde ediliyor. Buna göre B karışımının yüzde kaçı kırmızı boyadır?
A kabının, yani sarı kabın yarısı ne yaptı? sekiz litreydi. dört litre oldu. Kırmızı kabında bir bölü üçü demiş, yani iki litre oldu. Bunları karıştırıyorum. Bana kırmızının yüzdesini söylüyor. O zaman sarıya ne yazacağım? dört çarpı sıfır yazacağım. Kırmızıya iki çarpı yüz yazacağım. Oluşan karışım altı litre ve ne kadar olduğunu bilmiyorum yüzde olarak. Bu işlemi yaptığımda iki yüz bölü altı çıkar x değerim. O da ne? yüz bölü üç olur. X'i buradan bulduk. Daha sonra ne diyor? A karışımının yarısını diyor. A karışımım neydi? altı litreydi. Bunun yarısı ne oldu o zaman? üç litre oldu. Bu üç litrenin beyazın bir bölü beşi ile. Beyazın bir bölü beşi ne olur o zaman? on litreydi. bir bölü beşini ekleyince ne oldu? iki litre oldu. Toplamda beş litre oldu mu karışımım? Evet. üç litrenin yüzdesini biliyorum. yüz bölü üç. Beyazın yüzdesi kırmızı olmadığı için içinde sıfır diyorum. Oluşan karışım beş. Yüzdesini bilmiyorum. Şimdi buradan işlemi yaptığımda x yirmi olarak bulunur. Cevabımız B şıkkıdır. Beşinci sorumuz, aşağıda görseli verilen mavi ve kırmızı musluklardan akan su ve muslukların altında kova doldurulmaktadır. yüzde yirmi dört oranında klorlu su akıtan mavi musluk kovayı tek başına üç dakikada doldurmaktadır. yüzde on altı oranında klorlu su akıtan kırmızı musluk kovayı tek başına beş dakikada doldurmaktadır. Kova, mavi, kırmızı musluklar birlikte doldurulmaya başladıktan bir dakika sonra her iki musluk kapatılıyor. Buna göre son durumda kovadaki suyun yüzdesi yüzde kaçı klorlu olur? Şimdi şöyle diyelim. Bu e, mavi musluk üç dakikada dolduruyor. Kırmızı musluk da beş dakikada dolduruyormuş. O zaman bunların ben e, doldurdukları hacime birine beş V, diğerine üç V diyebilir miyim? Çarptığımda eşit oluyor ya. Diyebilirim. Şimdi ben bu V'leri yüzde ile çarpacağım. Karışımdaki yüzde ve miktar olayı aynı şekilde. yirmi dört çarpı beş V artı on altı çarpı üç V. Toplam ne oldu? sekiz V oldu. Yüzdesini bilmiyorum. Her tarafı sekize bölelim. Burası üç, şurası iki. Toplamda on beş artı altı eşittir x kaldı. Bütün V'ler gitti. X buradan yirmi bir olarak bulundu. Cevabımız D şıkkı.
Altıncı sorumuz, aşağıda alkol oranları farklı olan iki şişe alkol ve su karışımı verilmiştir. Birinci şişeden iki yüz milim, ikinci şişeden üç yüz milim alkol alınıp karıştırdığında yüzdemiz, alkol yüzdemiz yüzde yirmi iki. Birinci şişeden üç yüz, ikinci şişeden iki yüz aldığımızda bu oran yüzde yetmiş yedi. Su oranı ama yüzde yetmiş yedi oluyormuş. Buna göre her iki şişeden beş yüz milim alkollü su alınarak oluşturulan karışımın alkol oranı yüzde kaçtır diyor. Şöyle yazalım hemen. Şunun e, yüzdesine A diyelim, bununkine B diyelim. Bilmiyoruz. iki yüz milim bundan aldım A kadar. A çarpı iki yüz artı üç yüz milim diğerinden aldım. Toplamda beş yüz milimlik bir e, karışımım oldu ve alkol oranım yüzde yirmi iki. Şu sıfırları sadeleştirelim. Burası ne oldu o zaman? yirmi iki çarpı ikiden yüz on oldu. Yani iki A artı üç B eşittir yüz on oldu. Devam edelim. üç yüz çarpı A artı iki yüz çarpı B eşittir yine beş yüz çarpı, bu sefer yetmiş yedi ya bu. Bu su oranı. O zaman yirmi üç ne? Alkol oranı. yirmi üç diyorum. Yine bu sıfırları götürdüm. üç A artı iki B eşittir yirmi üç çarpı beşten yüz on beş oldu. Bunları taraf tarafa topladığımda beş parantezinde A artı B eşittir iki yüz yirmi beş oldu. Buradan A artı B değerim iki yüz yirmi beş bölü beşten kırk beş olarak bulundu. Bana diyor ki eğer bunları e, her ikisinden de beş yüz milim al diyor. Her ikisinden beş yüz milim almak ne demek? Eşit miktarda almak demek. Biz eşit miktarda aldığımızda ne yapıyorduk? Aritmetik ortalamalarını alıyorduk. Zaten benim verdiğim bu A ve B yüzdeydi. Bunların toplamını vermiş kırk beş. Aritmetik ortalaması da kırk beş bölü ikiden yirmi iki buçuk olur. Cevabımız C şıkkı. Yedinci sorumuz, aşağıda bir adet limondan çıkan limon suyunun eşit bölmelendirilmiş ölçekteki, ölçekteki miktarı ile bir adet şişedeki maden suyunun görseli verilmiş. Her limondan çıkan limon suyu miktarı eşit olmak üzere on beş adet limondan çıkan limon suyu ile yirmi dört adet şişedeki maden suyunun yeterince büyük bir kapta karıştırılmasıyla oluşan yeni karışımın limon suyu oranı yüzde kaç olur? Bakalım bu kaç bölme? bir, iki, üç, dört, beş. beş bölme bir litre yapıyormuş. O zaman her bölme ne? sıfır virgül iki litreymiş her bölme. Bir limon sıfır virgül iki litreyi dolduruyormuş. Bir tanesi sıfır virgül iki litreyi doldurursa on beş tane limon ne kadarı doldurur diyorum. İçler dışlar yaptım. Buradan üç litreyi doldurur çıktı. üç litrelik limon sıkılıyormuş. Sonra diyor ki çıkan limon suyu yirmi dört adet şişedeki maden suyuna Her biri beş yüz milimde. yirmi dört adet diyor. beş yüz milim ne yapıyor? sıfır virgül beş litre yapıyor. yirmi dört çarpı sıfır virgül beş litre diyorum. Bu da ne oldu? on iki litre yaptı. Şimdi bunların yüzdesini hesaplayacağız. Bu maden suyundan limon ekle, limon var mı içinde? Yok. O yüzden yüzde olarak ne yazıyoruz? sıfır. on iki çarpı sıfır artı üç çarpı yüz eşittir on beş çarpı x diyoruz. Buradan üç yüz bölü on beşten x değerimiz yirmi olarak bulundu. Cevabımız C şıkkı. Sekizinci sorumuz yüzde yirmisi su olan domatesler ağırlığı üç kilogram olan kasa ile aşağıdaki gibi tartılmıştır. Domatesler kasada bekletildikleri her gün için suyunun yüzde yirmisini kaybediyorlar. Buna göre domatesler kasada üç gün bekletildikten sonra aynı kasayla tartıldıklarında kaç kilogram gelirler? Kasanın ağırlığı belli. Tartılan yirmi sekizdir. O zaman elimde yirmi beş kilogram domates var. Bunu biliyoruz. Bu yirmi beş kilogramın her gün yüzde yirmisini kaybediyor. yirmi beş çarpı yirmi bölü yüz diyelim. Bu ne oldu? beş oldu. Bu ilk başta beş litre su varmış içinde. Tamam mı? Bu ilk tartıldığında. Bir gün geçti içinde aradan. Bir gün geçtikten sonra bu beşin yüzde yirmisi azalıyor. Yani bir bölü beşi azalıyor. O da ne olur? bir litre olur. Litre diyeyim ben buna. Litre olarak bakalım. Ya da kilogram fark etmez. O zaman ne kaldı? dört kaldı. Bu birinci gün. Şimdi ikinci gün bakalım. dört çarpı bir bölü beşten ne kaldı? sıfır nokta sekiz oldu. Elimde üç nokta iki kaldı. Üçüncü gün üç nokta iki çarpı bir bölü beş, otuz iki bölü on çarpı bir bölü beş. O da ne yaptı? sıfır virgül altmış dört yaptı. Elimde kalan ne peki? üç nokta iki eksi sıfır virgül altmış dörtten iki virgül elli altı. Üçüncü günden elimde kalan su iki virgül elli altı. Benim ne kadar domatesim vardı? beşi suydu ya. yirmi beşti toplamda. yirmi beş eksi beşten yirmi domatesdi. Kabukları yani. yirmi artı iki nokta elli altı suyu yani kalan suyu artı bir de kasam var. Kasam üç kiloydu. Hepsini topladım, ne yaptı? yirmi beş virgül elli altı yaptı. Cevabımız D şıkkıdır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın. Hepinize başarılar dilerim.